Mr. Friedman, how much government intervention do you think is necessary to prevent the rise of monopoly and oligopoly under the free enterprise system, or would it take care of itself if left alone?
Monopollerin ve oligopollerin ortaya çıkışını engellemek için devlet bir şey yapmalı mıdır? Yoksa ikisi de kendiliğinden yok olur mu?
Well, I believe if you examine
Eğer monopollerin ve oligopollerin kaynaklarını araştırırsan görürsün ki bu ikisinin kaynağı neredeyse her zaman devlettir.
the sources of monopoly and oligopoly, you will find that almost all those sources are government intervention. I think the situation is almost precisely the reverse.
Yani durum tam tersi.
Let me put it in a very simple way. Suppose I were to ask this audience my favorite question along these lines.
Çok basit bir şekilde bakalım. En sevdiğimiz sorulardan birini sorayım.
You have one law you can pass.
Monopolü engellemek için bir kanun yapma fırsatın olsaydı nasıl bir kanun yapardın?
Its only purpose is to reduce the extent of monopoly. What law would you? I don't mean any gimmicks.
Bu bir kandırmaca sorusu falan değil veya karmaşık şeylerden oluşan zor bir cevabı yok.
You know, it's not going to be something in which you can have a law with 4,000 different parts. I'm not asking you a very complicated question. What would you do?
Ne yapardın?
Limit the size of the market that they trade.
Piyasadaki hacimlerini sınırlardım.
Well, that's one proposal, the limitist proposal.
O bir seçenek, sınırlama kanunu ama eminim bana %100 katılacaksın, benim yasam daha iyi.
But you will agree with me, I'm sure, immediately that mine is a much better one. And that's free trade.
O da serbest ticaret. Bütün gümrük vergilerini ve dış ticarette olan yasakları kaldır.
Eliminate all tariffs and all restrictions on foreign trade, and you enable the world to come in as competition to prevent domestic monopoly.
Böylece tüm dünya ekonomiye giriş yapar ve yüksek rekabet ile iç monopolleri engeller.
Wouldn't that do a great deal more good in preventing monopoly than would a limit on the size of enterprise with much less restriction in human freedom?
Bu monopolü engellemek için onun piyasadaki hacmini ve özgürlüğünü sınırlamaktan daha iyi değil mi?
Now, if you ask yourself, where do monopolies come from?
Kendinize sorun. Monopoller nasıl oluşuyor?
In the United States, the most important and the strongest monopolies are unquestionably those that derive from governmental privilege.
Amerika'da hiç kuşkusuz en önemli ve en güçlü monopoller devletten özel izin alan şirketlerdir.
The monopoly of a TV license granted by the government at a zero price.
Devletten alınan bir TV lisansı.
That's a source of monopoly privilege.
Bazı kişileri hem monopol yapmış ve ayrıca epey de para kazandırmıştır.
It also has been a source of wealth for some notable Americans. The grant of a tariff protection. Would the steel industry in the United States have any kind of monopoly or oligopoly position if it weren't able to get the government to impose restrictions on imports of foreign items and so on?
Devletin bir şirkete verdiği özel gümrük hakları, çelik endüstrisinde olduğu gibi ithal mallara uygulanan vergiler olmasaydı, şu anki monopoller ve oligopoller olabilir miydi? Veya işçi sendikalarının yarattıkları monopoller.
Trade union monopoly. They get their strength and their support from Davis-Bacon Act, Walsh-Healey Act, other governmental measures that interfere with competition by others.
Bunlar rekabeti önleyen Davis-Bacon yasası ve benzer diğer yasalardan güçlerini alıyorlar.
It's very hard. In fact, I have tried to Consider, and George Stigler is a greater authority on this than I do, maybe we ought to get him in to add to this, what private monopolies there are that have been able to maintain themselves over any long period of time without government assistance.
George Stigler bu konuda benden daha bilgili. Belki onu getirmeliyiz. Kaç tane çok uzun bir süre ve devletten yardım almayarak hayatta kalmayı başarmış monopol bulabiliriz?
And I have myself only been able to construct two. One is an international one, the De Beers Diamond Monopoly.
Ben kendim iki tane bulabildim. Birincisi uluslararası bir monopol, De Beers and Diamonds monopolisi ve neden bu kadar güçlü olabildiler anlamıyorum.
It really isn't, I don't understand it. Maybe George can tell us the answer. But it has been successful over a very long period.
Belki George bize söyler.
And the second was the New York Stock Exchange.
İkincisi de New York borsası. Şimdi değil tabii, 1934'ten beri SEC'nin yardımıyla monopolini devam ettiriyor.
Not more recently, because since 1934 it's had the help of the SEC. But before 1934, from about the Civil War to 1934, so far as I know, it had no government support, and yet it did maintain an effective monopoly.
Amerikan İç Savaşı'ndan 1934'e kadar bildiğim kadarıyla devletten hiçbir şey almadı ama yine de monopol olmayı sürdürdü.
But almost every other case, you have temporary monopolies develop. And if the government doesn't come in to shore them up, they fall to pieces.
Ama ne zaman geçici monopoller ortaya çıkmışsa ve devlet müdahale etmişse o zaman o monopol piyasa tarafından yok edilmiştir.
The railroads became a monopoly only because they were able to get the Interstate Commerce Commission established. Trucking is a monopoly because the ICC keeps out competitors.
Tren yolları bir monopole dönüştüler çünkü eyaletler arası ticaret birliğini kurdular.
And you can go down the line and find in one hypothetical monopoly case after another derives from governmental assistance and support.
Kamyon şirketleri bu birlik sayesinde monopoller. Devletin yardımıyla oluşmuş bir sürü monopolü bulmaya devam edebiliriz.
So I think the answer to your question, and you and I have the same objective, is less government intervention, not more.
İkimizin ortak bir sorusu var, evet, fakat cevabı daha az devlet, daha fazla değil.